Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Artık bugün Ersin ile köpeği Mes arasında e, bildiğimiz gibi üzüntülü bir olay var. Artık bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde gerçekleri öğrenmiş olacaksınız. Daha demin Survivor'ı izledik ve dünkü fragmanla hakikaten hiç uyuşmayan bir bölüm olduğunu gördük. Cemal Can ile Evrim arasında geçen bir ağlama sanki bize Ersin'in köpeğinin haberi verildi de ağladı tarzı bize yansıtılmaya çalıştı. Ee, hakikaten YouTube kanalında da bir e, video vardı ve videonun da başlığı şu an değiştirildi. Bu hakikaten biz izleyicileri çok ama çok üzmüş durumda. Başarılı televizyoncu Acun Ilıcalı'yı bir o kadar seviyoruz ve hakikaten aileden biri gibi görüyoruz sürekli evimizde çünkü kendisi. Ama e, hakikaten bir hayvan üzerinden bir değerli, Ersin'e göre o bir hayvan değil, çok değerli bir şeydi. Ve o değerli şey üzerinden e, dikkat çekilmesi hakikaten bu zor günlerde bizi bir hayli üzmüş durumda. E, Ersin'e bu haber verilecek mi diyorsanız büyük bir ihtimalle bu haber verilmeyecek. Kuzeni olan Yılmaz Erdoğan tarafından Acun Ilıcalı'ya bir mesaj iletildi ve bu haberi söyleme denildi. Bence de bu haberin Ersin'e verilmesi çok ama çok kötü bir duygusal ve mental olarak bir çöküş yaşatılacağından dolayı bu haberin e, Survivor'dan elendikten sonra verilmesi daha iyi olur. Çünkü daha önümüzde haftalar var ve o haftaları motive ile güzel anılarla kapatmak her zaman da daha iyi olur. İlerleyen zamanlarda da bu konu söylenmeyecektir diye düşünüyorum. Sizleri de bu şekilde bilgilendirmek istedim. Ee, dediğim gibi videomuz bu şekildeydi. Videoyu eğer beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı sakın sakın unutmayın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.